Gelelim Ohm yasasına. Şimdi Ohm yasası normal şartlarda basitleştirilmiş hali şöyledir. Bir R direncine bir V pili bağladığımızda I akımı geçiyorsa buraya iki V'lik bir pil bağladığımızda aynı dirençten iki i'lik akım geçer demektir. Ohm yasası basit ifadesi bu. Dolayısıyla R direnci sadece cinsiyle, boyla ve kesit alanla değiştiği için V'nin i'ye oranı sabittir. Çünkü direnç sadece şunlarla değişir. Öyleyse V pili bağladığımızda I geçiyorsa iki V pili bağladığımızda iki I akımı geçer. Bu sabit oranı da ne diyormuşuz? Direnç. Fakat genelde kitaplarda bu i'nin buraya alınmış hali, yani V eşittir I çarpı R, hatta öğrenci diliyle V diye söyler öğrenciler bunu, değil mi? Genellikle V eşittir I çarpı R diye ifade edilir. Burada bakın grafik sorusu sorabilirler. Normal şartlarda V pili bağladığımızda I akımı geçer. Öyleyse ben bunu uzattığımda iki V bağladığımızda iki I akımı geçer de diyebiliriz. Hatta şöyle bile söyleyebiliriz. Buradaki e, şu açıyı kullanarak şu V'nin şu i'ye oranı bize aynı zamanda neyi verir? V bölü I eşittir R'yi verir deriz. Dolayısıyla bu açı sabit bir açı olması lazım. Ne zaman? Direncin değişmediği hallerde. Bu arada aklınızda olsun. Dirençler ısındıkça direnç değeri de aslında artar. Fakat üniversite sınavında bu sıcaklığı arttıkça direncin değerinin artmasını e, önemsemezler. E, hatta bunu bu şekilde belirtirler. Bakalım. Şöyle bir durumumuz var. Diyoruz ki ampermetre normalde devreye nasıl bağlanır? Seri bağlanır. Ama onun yerine paralel bağlasak ne olur? Pekala bakalım. Ampermetreyi paralel bağlamışız, bakın gördüğünüz gibi. Seri bağlamak yerine paralel bağlamışız. Biz ne diyorduk ampermetre yerine? Ampermetre nasılmış gibi davranıyordu? Boş telmiş gibi davranıyordu. Şimdi dolayısıyla ampermetreyi böyle çizmek yerine şöyle çizeceğiz. Boş tel gibi. Akım buradan çıkacak. Şöyle gelip şunu biliyoruz biz. Akım kendisine direnmeyen yeri veya az direnen yeri daha çok tercih eder. Burada direnci sıfır olduğu için tüm akım buradan geçer. Dolayısıyla buradan akım geçmez. İşte bu duruma da basitçe ne deniyormuş? Kısa devre. Dolayısıyla bu devrede R direnci üzerinden akım geçmez. Neden? Çünkü iki ucunda şöyle boş bir tel var. Akım buradan geçmeyi tercih eder. Bunun ismi neymiş? Kısa devre. Bu arada bu boş telin direnci idealde çok küçük, yani sıfır kabul ettiğimiz için bu pil kısa bir süre içerisinde, saniyeler içerisinde tükenir. Yani iki noktası arasındaki potansiyel fark kalmaz. Bir an önce dengeye gelir. Hatta bundan dolayı bu pil ısınır. Bunu da ek bilgi olarak vermiş olalım.
Gelelim voltmetreye. Voltmetre normalde nasıl bağlanıyordu? Paralel bağlanıyordu. Paralel bağlamak yerine seri bağlarsak ne değişir? Bakalım seri bağlanmış dirence. Şimdi biz neyi biliyorduk? Voltmetreyi sonsuz büyüklükteki direnç veya bu teli kırık tel, kopuk telmiş gibi düşüneceğiz. Öyleyse bu voltmetre yerine şuraya ne yaptım? Kopuk tel. Öyleyse akım buradan tamamlanamaz, geçemez. Dolayısıyla burada akım oluşmaz deriz. Ya da bu telden akım geçmez deriz.